Takla atmayı öğretiyorum. Böyle, böyle bizim gibi bir yatak varsa buradan da yapıp böyle atabilirim.
Yatak istek var. Evet Ayşe, bir daha atar mısın?
Durun, bir de bize zıplamayı öğret.
Zıplamayı herkes biliyor. Ayşe. Ayşe.
Böyle böyle böyle.
Ayşe.
Böyle yap.
Ayşe lütfen. Lütfen takla atar mısın?
Ne?
Takla at. Saçın uzunluğunu görebilir miyiz? Bak saçı çok uzun.
Çekilir misin?
Bak. Daha demin size gösteremedim bunu. Bak da iyi attı. Değil mi Ayşe? Bir daha at.
Durun.
Ama çok hızlı at. Bak şu jimnastiğe bak ya. <laughs> Son bir tanesini daha yap, videoyu kapatacağım. <laughs> Ayşe yap hadi. Güzel oldu.